Dobro noche, lovče ima jutro, dobro jutro.
Bugün beraber gezelim mi arkadaşlar?
Elu melo,
Selam arkadaşlar. Bugün Bursa'da GUHEM e, Uzay ve Havacılık Müzesi'ni gezmekle başladım işe. Yetişebilirsem Oyuncak Müzesi'ne gideceğim. Fakat bugün yanımda iki tane misafirim var. Yeğenlerim, can yeğenlerim benim. Ömer Batu ve Bekir Alp. Bugün beraber geziyoruz üçümüz. Şu an Uzay Müzesi'ni, e, GUHEM'i gezdik. Oyuncak Müzesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Devam edelim.
lovče ima jutro, dobro jutro. Elu melo, elu melo,
Dört, üç, iki, bir. Motorlar ateş. Booster ignition and lift off. Göreviniz başarıyla tamamlandı. Mission complete.
ima jutro, dobro jutro. Elu melo, elu melo, lovče, ima jutro, dobro jutro. Elu melo, lovče, ima jutro, dobro jutro. Dobro noće, lovče, ima jutro, dobro jutro. Elu melo, elu melo, elu melo, elu melo, elu melo.
Elu melo, elu melo, elu melo.
Evet, şu an kaç kilogram kaldırıyorsun?
kırk.
Hayır, kırk orada kaldırırsın. Makara faktörü.
Şimdi burada kırk kilogramlık bir ağırlık, dört farklı makara sistemi olduğu için sen aslında kırkı dörde bölüyorsun ve aslında on kilogramlık bir ağırlık uyguluyorsun. Tamam mı? Sol tarafında ise iki tane makara olduğu için yirmi kilogramlık ağırlık. En soldakinde ise bir makara olduğu için kırk kilogramlık bir ağırlık uyguluyorsun.
Bu daha zor.
Evet, o ağır. O çünkü
Hadi dene bakalım onu da.
Tutar mısın?
kaldırırken belimizi bükmüyoruz. Belimizi bükmüyoruz.
Guhem Uzay ve Havacılık Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. Eğlenceli, çocuklarınızı getirebileceğiniz bir müze. Ben de beş yeğenimden ikisini getirdim ve şu an müthiş eğleniyorlar. Simülasyonlar da var. V R gözlüğüyle e, balonla uçan da var şu an. E, eğlenceli, çocukların gelebileceği, hem öğrenebileceği hem eğlenebileceği bir müze. Guhem Havacılık ve Uzay Müzesi Bursa'da.
İki, bir. Kalkıyorum.
beş,
Dört, üç, iki, bir, sıfır.
iki, bir, sıfır.
Ömer çekil oradan.
Ve kalkış başarıyla gerçekleşti.
Guhem'in asansöründeyiz arkadaşlar.
Belli bir fitte camlarda buharlanma olabilir.
Güzel bir asansör olmuş.
Motorlar oldukça çalışıyor. Kabin içi sıcaklık normal.
Ayarlamalar yapılıyor.
Astronot hızlanmadan önce yapacağım.
Ayarlamalar şuradan başladı, tamam.
Gravitasyon motorlarını çalıştırıyorum. iki dakika otuz beş saniye sonra Uluslararası Uzay İstasyonu'na varmış olacağız. Uluslararası Uzay İstasyonu Merkez Kontrolü. Şu an Uluslararası Uzay İstasyonu dışında çalışan astronotlar var. Kenetlenmenin son derece yavaş gerçekleşmesi gerekmektedir. Kenetlenmeye hazır mısınız? Kenetlenmeye yüz altmış yedi metre kaldı.
Dobro noće, lovče ima jutro. Dobro jutro. I, i, Elo melo, lovče ima jutro. Dobro jutro. I, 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 i. Elo melo, dobro noće, lovče ima jutro.
Guhem e, Bursa'da e, uzay ve havacılık müzesi olarak geçiyor. İçerisi gerçekten eğlenceli bir müze. Gezmenizi tavsiye ederim. Ücretleri biraz yüksek ama içeride oldukça fazla bir ilgi var. Oldukça fazla görevli var. Ve bütün sorularınıza yanıt veriyorlar. Ve içerideki bütün her şeyi tanıtmaya çalışıyorlar ve her şeyi kullanmanıza yardımcı oluyorlar. Yeri geliyor bir ışıktan yağmur damlalarına nasıl gökkuşağı elde edildiğini gösteriyorlar. Yeri geliyor bir planör kullanıyorsunuz veya uçak kokpitine giriyorsunuz. Veya bir e, uzaya çıkan ilk roketten bir replika var. Onun içinde e, uzaya nasıl çıkıldığını, ne kadar küçük bir alet olduğunu görmüş ve deneyimlemiş oluyorsunuz. Guhem Bursa'da gezilmesi yerler arasında bence güzel bir müze, dolu bir müze. Guhem'den çıktıktan sonra yeğenlerimle birlikte hayvanat bahçesine geldim. Daha önce hayvanat bahçesi görmemişler. O yüzden bugün hayvanat bahçesini programımıza kattık. Buradan çıktığımızda vakit yeterse oyuncak müzesini erteledik. Ve şu an hayvanat bahçesindeyiz. Bursa Hayvanat Bahçesi ve yeğenlerim ben.
Dobro noće, lovče ima jutro. Dobro jutro.
Hayvanat bahçesinde lemurları, aslanları, sırtlanları gördük. Boğa yılanı için bir bölüm açmışlar. Ee, o bölümde ise bir tane boğa yılanı var. Pardon, iki tane boğa yılanı var. Üst üste binmiş yatıyor. Diğer bütün e, kafesler boş. Yani e, bir yandan seviniyorum. Hayvanlar doğalarında ve özgür oldukları yerlerde daha mutlular. Onlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Ama e, görmek istiyoruz. E, gençleri, çocukları hayvanların nasıl bir şey olduğunu göstermek amaçlı da hiç göremediğimiz veya hiçbir zaman göremeyeceğimiz hayvanları e, bu hayvanat bahçelerinde görebilmek de güzel bir şey. Arada kalıyorum. Hayvanat bahçesi mi yerleri, doğa mı? Tabii ki doğa ama hayvanat bahçeleri de umarım onlar için mutluluk verici yerler olurlar.
Evet arkadaşlar, bakın burada da penguenlerimiz var. Çok tatlılar değil mi?
Hangi hayvanları gördük?
on üç tane hayvan gördük. İlk önce boğa yılanı.
Bak.
Diğer yılan türleri de var. Penguen, geyik, sonra
O arkadaşlar on üç, on üç tane değil, iki tane daha görmüştük.
Ne gördünüz söyleyin bakalım.
at, at gördük. Sonra papağan gördük. Sonra
Bir de pijama giymiş bir hayvan vardı.
zebra gördük. Altı oldu.
Leopar,
Leopar gördük, aslan gördük.
boğa yılanı, kaplumbağa, kirpi.
Boğa yılanını söyledim. Kaplumbağa gördük.
Mirket.
Mirket gördük, kirpi gördük. Sonra
Zürafa.
zürafa gördük. Eşek gördük.
Evet.
Eşek. Şurada bir eşek daha var. Bir de burada bir eşek var.
<laughs>
Bunlar. Evet, bir tane orada, bir tane.
Peki hayvanlar mutlu muydu şu an?
Mutlu. Hepsi mutlu.
Yani güzel yaşıyorlar mı burada?
Bence güzel yaşıyorlar.
Yemekler önünde, yemekler arkasında.
Evet.
Bir önde bir arkada, her yerinde yemek var.
Ama gezemiyorlar, çok özgür değiller.
Evet. O o açıdan çok mutsuzlar.
Değil mi?
Bence hayvanat bahçelerini yapmamalılar.
Neden?
Yapsınlar da yani. İki yıl açık dursun, sonra serbest bıraksınlar hayvanları.
Yani biraz görelim, sonra doğaya salalım.
Evet.
Sonra da başka hayvanlar gelir.
Sürekli olmaz çünkü. O zaman hayvanlar yani çok mutsuz oluyor.
Ama biz de nasıl göreceğiz hayvanları? Mesela aslan göremeyiz hiç normalde.
Hayır, ilk önce yakalayacaklar, iki yıl göreceğiz, sonra serbest bırakacaklar.
Ömür boyu hapis kalmasınlar, değil mi?
Evet.
Haklısın.
Ben gezmeyi severim, antik şehir keşfetmeyi, gece gökyüzü izlemeyi, severim Gömeç kentini. Aşık olmayı da özgürlüğü severim, devrim yapmayı da gazlamayı severim. Severim severim, gezmeyi severim, hayatı dolu dolu yaşamayı severim. Hayallerimle koşarım, sınır tanımam asla. Sonu özgürlük olsun, rüzgar gibi uçarım.
Hayallerimle koşarım, sınır tanımam asla. Sonu özgürlük olsun, rüzgar gibi uçarım. Severim severim, gezmeyi severim.
Evet arkadaşlar, e, Bursa'da Guhem Müzesi'ni ve Hayvanat Bahçesi'ni gezdik bu videomuzda. Oyuncak Müzesi'ne vakit kalmadı. Hayvanat Bahçesi oldukça yeşilliğin içerisinde doğaya e, salınmış hayvanlar gibi bize yansıtmak istemişler. Tabii ki hayvanlar özgür olmadığı için mutsuzlar. Ama onları da başka görme e, şeklimiz yok. Afrika'ya çoğumuz gidemeyiz. Bir e, aslan görmeye, kaplan görmeye. Bu yüzden hayvanat bahçeleri bizim için değerli. Ben de yeğenlerimle bugün cumartesi günü olarak bir etkinlik yapmış oldum. Hayvanat Bahçesi ve Guhem Uzay ve Havacılık Müzesi'ni birlikte gezdik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.